T V altmış üç ekranlarından herkese merhabalar. Kanalımızın gündem özel programında bugünkü konuğumuz Deva Partisi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Hasan Kaplan. Sayın Kaplan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Kaplan, öncelikle size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, biraz kendinizi anlatır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle bütün hemşerilerimin Ramazan şeriflerini tebrik ediyorum. Ağız tadında bir Ramazan geçirmelerini diliyorum. Ve yine ağız tadında bir bayrama hep birlikte kavuşmayı Rabbimden niyaz ediyorum. Ben Şanlıurfa Suruç Ziyaret Köylüyüm. İlk orta ve lise eğitimimi ilkokulu birleştirilmiş sınıfta köyümde yaptım. Ortaokulu Suruç'ta, liseyi Ticaret Lisesi'ni Şanlıurfa'da tamamladıktan sonra Marmara Üniversitesi Eğitim Fakültesi Fransızca bölümünde mezun oldum. Daha sonra Antalya başta olmak üzere Kahramanmaraş, Urfa Siverek, Urfa Merkez ve Kahramanmaraş'ta görevler yaptım. Yöneticilik olarak da üst düzey yöneticilikte Elazığ İl Milli Eğitim Müdürlüğü yaptım. Ankara İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcılığı yaptım. Daha sonra yurt dışında eğitim ateşi ve eğitim müşaviri olarak Büyükelçilik'te beş yıl yurt dışında görev yaptım. O görevden sonra da Türkiye'ye döndüm ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda Yayın Eğitim Enstitüsü'nde öğretmen olarak çalıştım. Bu merkez teşkilatındaki bir enstitü idi. Şu anda o enstitü kaldırıldı maalesef. O, o enstitünün farklı bir misyonu vardı. O şu anda işlevsel değil. Daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nda Yurtdışı Eğitim Öğretim Genel Müdürlüğü görevini iki bin üç yılında başladım. iki bin on bir yılına kadar. Daha sonra da şahsa bağlı kadroda bakan müşaviri olarak çalıştım. iki bin on yedi yılında emekli oldum. Bu süreç zarfında aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarında da çalışmalar ben yürüttüm. Yurt dışındayken, yurt dışındaki görevim sırasında Türkiye'nin e, Ortak tarih ve coğrafya alanımızda, kültür tarihi ve coğrafyamızda büyük öğrenci projesini başlatmıştı. O büyük öğrenci projesinin yurt dışındaki ayağını ben oluşturdum, onu yürüttüm. Türkiye'ye döndükten sonra da on bir yıl o projeyi elli yedi ülke ve toplulukta gerçekleştirdim. O süreç içerisinde Dünya Çocukları ve Gençleri Birliği Derneği diye bir derneğin iki dönem başkanlığını yaptım. O dernek başkanlığı sırasında da silahlanmaya hayır, e, telif haklarıyla ilgili ve benzer e, alanlarda çeşitli e, projeler gerçekleştirdim. O projeleri Milli Eğitim Bakanlığı'yla, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ve Orman Bakanlığı'yla Dünya Çocuklarının şu anda e, sarayın karşısından, ben saray diyorum ama e, genel ifadeyle külliyenin karşısındaki o ormanlık alanı biz dünya çocuklarıyla birlikte orada oluşturduk. E, bu e, süreç içerisinde yine aynı zamanda benim kişisel olarak resmi görevden bağımsız olarak Avrupa Birliği'ne bir proje sunmuştuk. O projede de yurt dışındaki e, gerek vatandaşlarımız ve gerekse sair Avrupa'da bulunan göçmenlerin çocuklarının e, sorunlarıyla ilgili bir proje gerçekleştirdim. O proje Avrupa Birliği ülkelerine on altı ülkeden delegasyon katılımıyla gerçekleştirdik. Belçika, Almanya ve Hollanda destinasyonunda bu pro, projemizi gerçekleştirdik ve bu projede en son ben e, e, son kullandığım ifade şuydu. Evet entegrasyona evet ama asimilasyona hayır. Dünyanın her yerinde insan onuruna yaraşır bir yaşamın sağlanması gerektiğini orada e, yani son cümle tek bir cümleyle ifade edecek olursam o cümleyle o projemi ifade edebilirim.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, eğitimci bir kimliğiniz var ve uzun yıllarda eğitim camiasında çocuklarımıza, yeni nesillerimize büyük hizmetler vermişsiniz. Büyük çabalarınız olmuş. Bu konuda ayrıca size teşekkür ediyorum. Bir eğitimci olarak siyaset arenasında yer, rol almanızın ana sebebi ne ve Deva Partisi neden?
Ben teşekkür ederim. Evet. Şimdi aslında ben e, Deva Partisi'ne Ali Bey'in çağrısıyla e, gittim. O gün bir eski milletvekili, e, Vakıflar Bankası emekli bir genel müdür, S G K emekli S G K başkanı, bir de Anayasa Mahkemesi'nden e, Uzlaşma Mahkemesi Başkanı bir arkadaşla birlikte bize çağrı yapmıştı. O çağrı üzerine bir Deva Partisi'ne Gittik, rozetlerimiz Ankara'da takıldı. Ondan sonra ama ondan öncesinde Deva Partisi kurulmazdan önce esas bunun bir şey var, e, süreci var. O süreçte biz Ankara'da kıdemli bürokratlar diyorum, ben emekli demiyorum, kıdemli bürokratlar olarak Türkiye'nin gidişatının kötüye gittiğini görüyorduk. Yani yeni bir harekete ihtiyaç var diyorduk. Ve bu hareketin de liderliğini yapacak e, insan profili itibariyle de Sayın Ali Babacan ve onunla beraber olan bir çekirdek kadronun böyle bir hareketi niye başlatmadıklarını bunu söylüyorduk, sorguluyorduk. Ee, zaman zaman da görüşmelerimiz de, farklı görüşmelerimiz de oluyordu. Ve Türkiye'de e, bu yönetilmezlik durumundan çıkarılması Türkiye'nin kendi mecrasında iki bin on bire gelene kadar, özellikle iki bin on biri söylüyoruz, güzel işler Türkiye'de yapıldı. O sürecin devam etmesi gerektiğini düşünüyorduk. Dolayısıyla e, yönetilmez durumundaki bu Türkiye'nin yeni bir vizyonla ilk önce AK Parti içerisinde böyle bir mücadele gerektiğini, bu mücadele verildiği takdirde yeni bir partiye ihtiyaç olmayacak bu düşünceden hareketle e, zaman zaman değişik mahfillerde bunu çok yoğun bir şekilde haftada bir veya iki kez bu kıdemli bürokratlar arasında bu konu konuşuluyordu. Ben de o grup içerisindeydim ve e, yüksek sesle de bu düşüncelerimizi paylaşıyorduk. Çünkü yani gittikçe yargı değersizleşiyor. Ondan sonra parlamento işlevini yapamaz hale geliyor. Ondan sonra idarede bir keyfilikler devam ediyor ve biz bunları yaşadık yani. iki bin on birden sonra özellikle tüm bakanlıklarda yıllarca yetişmiş olan bir bürokrat üç günde, beş günde, üç yılda, beş yılda yetişmez. Bunu yıllar gerektirir. Liyakatli, ehliyetli ne kadar bürokrat varsa bunlar yavaş yavaş böyle sistem dışı bırakıldılar ama şu anda hala da devam ediyor. Evet. Bunlar da bir kısım şu anda sadece bankamatik memuru dediğimiz o şekilde. Şimdi tabii e, e, şeyden e, kendi telefonlarını artık o işi halledebiliyorlar. Maalesef işe gitmeden yetişmiş genel müdür, daire başkanı, şube müdürü, uzman vesaire. E, bu şekilde binlerce insan şu anda Ankara'da atıl durumda. Bunlar yerine sırf e, kendilerine e, mutlak surette biat edecek insanlar getirmeye çalıştı. O, insan, o getirilen arkadaşlar da keşke liyakatli olsa, ehli olsalar da e, getirseler, o da olmadı. Çünkü e, yetişmiş insan sayısı da çok o kadar da fazla değildi.
Geçmişte bir genel müdür, bir daire başkanı görevden alındığı takdirde onunla eşdeğer durumda olan, aynı görevi yapabilecek olan birileri getirilirdi. Yani geçmişteki bütün yani siyasi partiler döneminde çalıştık biz. Benim kararnamelerimde Tansu Çiller'in imzası var, Erdal İnönü'nün var, Deniz Baykal'ın var, efendim e, Demirel'in var, Turgut Özal'ın var ve buna paralel olarak o dönemde çalışan tüm şeylerin de bakanların da imzası var. Biz bunlarla çalıştık ama yani o günlerde çok yani dört dörtlük değildi her şey ama bazı şeylere dikkat ediliyordu. Hiçbir dönemde böylesi görülmedi. Dolayısıyla yargının bağımsızlığını yürütmenin ayrı, par- parlamentonun söz, son sözün mecliste söylendiği güçlendirilmiş parlamenter sisteminin hayata geçirilmesi gerektiği düşüncesinden biz hareket ediyorduk. O süreçte tabii Ali Bey aslında kesin defalarca da söyledi. İlk istifasını iki bin dokuzda veriyor. Ya işte gitme, işte sana ihtiyacımız var, o zaman bizim işlerimize karışmayın ki bu işler sağlıklı gitsin. Çünkü iki bin on bire gelin, gelindiği zaman Türkiye'nin geliri bugünkünün üç katıydı. Yani şeyden iki bin üçten iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üçe geldiği zamana kadar e, Türkiye'de fert başına düşen milli gelir on iki bin beş yüz doları geçiyordu. Şimdi yine tabii beş bin doların seviyesine Ama düştü. Yani daha ileri gitmesi gerekirken kötü yönetim dolayısıyla e, büyük bir gerileme meydana geldi.
Geriledi.
Dolayısıyla Deva Partisi'nin kurulması gerektiren sebepler bir, e, memlekette adaletin yerle bir olması, iki, parlamentonun e, önemini kaybetmesi, üç, idarenin keyfi yönetim dolayısıyla e, memleketteki e, çoklu organ yetmezliği diyebileceğimiz tüm alanlardaki gerilemeler yaşanması sebebiyle Deva Partisi kuruldu ve ondan sonraki süreçte de bizim Deva Partisi'ne e, intisabı, intisabımız da öyle oldu. Nitekim bu eylem planları çalışması yapılırken henüz ben partiye intikal etmiş değildim, intisap etmiş değildim. E, eğitim alanı ile ilgili eylem planlarına ben de evden e, destek e, veriyordum. Ben büyük bir rahatsızlık süreci geçirmiştim. O süreçte evdeydim <clears throat> ve ben de e, internet üzerinden sürekli destek vermeye çalıştım ve sonra baktık ki gerçekten çok güzel bir çalışma ortaya çıkmış ve benim siyasetle buluşmam sadece bu ülkenin kötü yönetimi sebebiyledir. Yoksa başka, ben kırk yıl devlette çalıştım. Uzun yıllar genel müdürlük yaptım. Daha önce diplomatik görevde bulundum. Benim dolayısıyla yani bir koltuğa ihtiyacımdan ziyade Ben o öyle bir ihtiyacım da yok. Ama ben memleketime hizmet aşkıyla dolu olan bir hemşerinizim. Benim böyle iki tane ajandam vardı sürekli. Gerek Elazığ'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü yaptığımda, gerekse daha sonraki üst düzey görevlerim tümünde birisi kendi görev genel sekreter arkadaşımız dedi ki hocam dedi e,